O yağmurluk olayını biliyor musun? Herkes bir şey söylemiş de. Ulan diyorum topu diyorum niye taş atmıyorlar diyorum. Ya beş dakika çözemedim ya.
Ben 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 tele ben ben orada sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Allah çarpsın ya. Torreira yatıyor sanıyorum yerde.
Ya dedim ya şu Fenerbahçe'yi görüyor musun dedim oyuncularına topu dışarı atma, adam yerde yatıyor kıvranıyor diyorum. Aga bir baktım uçmaya başladım lan ne oldu dedim bu. Vay mi indi buna, ne oldu? Uçuyor. Ya inanılır gibi değil Seko. Ben çok utandım. Neden biliyor musun? Ya arkadaş Fenerbahçe gitmiş sarı lacivert yağmurluk almış kendi taraftarına. Yani Galatasaray yönetimine diyorum. Sen kendi taraftarına yağmurluk almıyorsun ya. Yağmurluk. yüz milyon euro bir adama veriyorsun. Ver.
Neden almıyor? Neden?
Bilmiyorum. Ben neyi gördüm biliyor musun? Hani diyorlar ya işte elimizde bu vardı. Elinde bu vardı ne demek? Sen burada oynayacağını zaten biliyorsun. Haftalardır buranın şartları konuşuluyor. Burada otuz derece bile olsa burası soğuk. Yağmur yağdığı zaman şöyle. Her şeyi biliyorsun. Burada benim anladığım tek şey şu. Fenerbahçe yönetimi taraftarına değer verdi. Galatasaray yönetimi taraftarına hiçbir şekilde değer vermedi.
Ben sana katılıyorum.
Bu kadar basit. Bak maçtan sonraki çocukları gör dışarıda böyle gidenleri. Fenerbahçeliler sanki böyle ne bileyim hamamdan çıkmış serinlemek için dışarı. Arkadaş bizimkiler içeride titredi, dışarıda titriyor.
Titre titre.
Eve gitti adam evde on beş dakika bekliyor ısınana kadar. Ya o kadar o, o kadar donmuş adam.
Çözülmüş müdür elleri?
Ya bu bu bence çok büyük bir rezillik. Galatasaray yönetiminin yaptığı çok büyük bir ayıp. Kendi taraftarın bu ya. Sen ne kadar önemsiz görüyorsun sen kendi taraftarını.